Oyun Girdabı'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Zero.
Ben de Shadow.
Bugün sizlere Minecraft serisinin ilk bölümünü çekiyoruz, oynuyoruz. Bu bölümde ilk geceyi geçireceğiz. Daha doğrusu birkaç gece geçireceğiz ama ilk gece geçirmeden önce alet edevat yapacağız. Kendimizi hazırlayacağız savaşa. Ev yapmayı deneyeceğiz bir de. Daha doğrusu ev için malzeme toplayacağız. Bu bölümde evi yetiştirebilir miyiz? Uzun olur yetiştirirsek, değil mi? Veya evi yaparız. Evi yaptığımız yeri hızlı hızlı geçeriz böyle. Videoyu hızlandırırız o kısmını.
Olabilir.
Böyle yapabiliriz aynen. Şimdi baştan ağaç toplayalım biz. Sen toplamışsın bayağı. Çalışkansın, aferin sana. Ben biraz daha topluyorum. 3 tane olsun. Benim olsun. Tamam. <clears throat> Şimdi bunları al. Sonra böyle yap. Sonrası kaç tane ekle? 3 tane ekle. Allah senin belanı versin. Heh. Tamam. Bu yeterli. Şimdi ne yapacağız? Kürek de lazım olur. Ne olur ne olmaz. <clears throat> Appa, hoppa, zaten 2 tane kalmış. Tamam. Kılıç yapamadım. Kılıç yapamadım, ağlarım. Dur. Anasının gözü. Sen şu an topluyor musun oğlum?
Hı hı.
Tamam. Kılıç yapalım bir iki tane. <clears throat> Hoppa, ne yaptım ben ya? Tüh. İki tane kılıç alayım da ne olur ne olmaz diye. Bir de kendime anasının gözü bak ya, elim kayıp. Aa. Heh. Bundan yapayım. Şimdi bunları dizelim. En başa iki tane iki kılıcı alıyorum. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Tamam. Şimdi bunu kır kanka. Şimdi ilk olarak baltayı alalım bunu. Şimdi devam edelim. <clears throat> Gece olmadan kendimize böyle korunmalık bir yer yapalım kanka. Sur gibi bir şey yap ya. Küçük ev yapma da. Üstümüzden gelsinler. Etrafımızdan gelemesinler yani. Anladın mı dediğimi?
Hı hı.
Ben bile anladım. Sen nasıl anladın dediğimi? Yani sur yap. Lan çık önümden, yanlışlıkla sana vuruyorum. Özür dilerim.
Kanki sen ağaç toplamaya devam et. Ben de birazcık yün mün toplayayım.
İşte benim onunla alakalı bir işim var. 2 dakika bekle.
Vay, birileri burada çalışmış çok. Ben sana odunlarımı veriyorum. Veya dur bir dakika, sandık yapalım, sandık. Çünkü ölürsek filan.
Hazır.
Yaptın mı? Hoppa, ben niye böyle sandığı yapıyorum ki zaten?
Yaptım.
Yaptım. Tamam o zaman. Koy şuraya.
Bekle ilk önce bir sığınak yapayım.
Aynen şuraya yapalım. Şu karları temizle.
Kazıyorum işte bak bak. Kaza kaza yapacağım.
Kürekle yapalım. Yapalım. Aynen. Aha, kartopu al, kartopu al. Kartopu al. Kartopu al. Al al al. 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 Kartopu aldın mı bayağı?
Ben kartopu almıyorum. Küreke mi dalıyorsun kartopuna? Kartopu alma.
Kürekle alıyoruz, evet. Evet, kartopu atıyoruz. Evet, en azından belki işine yarar şey. Ay, ne yapayım? Nereye düştüm lan ben? Bir dakika oğlum, ne yaptın?
Ha.
Heh. Ulan. Senin yapını bozdum ama. Heh. Al al al, topla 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 topla. Topla bol bol. Neyse tamam, şurasını açalım. Küçük sur yapalım yeter. Kayadan yapalım.
Tohum içinde, tohum toplamak için de çapa yapacaksın.
Kayadan yapalım. Ne?
Tohum toplamak için de çapa yapacaksın.
Tamam tamam.
Şeye, bitkiye.
Tohum işi en son ya, bir dakika. Sen sandık yaptın mı? Daha doğrusu şunu yapalım, koyarsın sandığı.
Ha. Aşağı koyacağım bekle.
Birazcık toprak topla.
Denemek istediğim bir şey var. 16'dan fazla şey toplanamıyormuş.
Evet. Tamam. Atma atma atma. Dur.
Hı.
Küçük yapalım, küçük.
Oğlum ev yapma. Aşağı yapacağız işte.
Ev yapmıyorum be. Zombiler gelince
Ben aşağı kata yapıyorum işte, ben de onun için.
kalmadı. Okçular gelince daha doğrusu saklanmaya bir şey yapalım, o kadar. İçine de sandık koy. İşaretle bir de. Saldırı yeri diye, ne bileyim bir şey diye. Şu işaretlediğim şeyleri de kaldıralım biz ya. Bir sürü ölüm noktası, bir sürü sığınak mığınak, ev mev. Önceki haritalardan kalan şeyler var. Onları da kaldırmanın yolunu bulalım biz.
Kaldırdım.
Nasıl kaldırdın işaretleri? İşaretleri kaldırdın.
Evet.
Nasıl kaldırıyorsun? Söyle hadi. Gece oldu bak.
Bak şimdi.
Temizleyeyim şu ekranı.
Şeye bas. Bir dakika dur. Bekle söyleyeceğim. Neye bastık? Bir dakika, M'ye değilmiş. N'ye bas.
Ne? Evet.
Waypoint diyor.
Evet.
Bas.
Heh, kapatıyorum onları değil mi?
Off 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 diye kapatıyorsun.
Off off off.
Evet.
Remove ediyorum hepsini.
Hı hı. Devam edince kapatmıyor büyük ihtimal.
Ha, ha, ha. Heh be, kapandı. Kapanmadı, sadece ölüm noktaları kaldı.
Bunları da kapatıyoruz.
Nasıl kapatıyoruz?
Onu söyle şey yap. Off de. Sen kaldırabildin mi şeyi?
Ha. Kaldırdım.
Nasıl?
Hepsi kalktı, tamam tamam. Eyvah, gece oldu gece oldu, gel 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 yanıma gel yanıma gel, korkuyorum.
Ya aşağı katta yaptım şeyi.
Yaptın mı? Orada mı şey?
Sandık burada değil ama şey burada işte.
Heh. Tamam, burası da bizim sığınma yerimiz olsun. Sığınak. Eyvah geliyor.
Burası fena sığınak yalnız.
Oraya geleyim mi ben? Korkuyorum burada.
Belki
Allah vururum ben kafanıza. Vururum. Gel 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 gel.
sadece 2 saniye bekle.
Yolu kapayalım yalnız. Gelemesinler. Ya nasıl kapayacağız ya siktir et. Heh.
Kapatacağım ben.
Sandık nerede? Sandığa koyacağım eşyalarımı. Çok az bir şey var ama olsun. 40 tane şey var.
Çık 2 dakika çık.
Onları koyayım. Heh. Şunları da koyayım. Tamam. Başka koyulacak bir şey. Şunların ikisini koyayım. Pek gerek yok ama olsun. Yetmezse bende kalsın. Tamam aynen. Oraya sobam, ocak, soba falan da yap. Şimdi ben birazcık
Kapattım kapıyı. Ha şey yolu.
beyin patlatmaya gidiyorum birazcık.
Ben kapattım burasını.
Neresine? Ay eyvah Creeper.
Burayı.
Ay Creeper.
İçeri gir. İçeri gir.
Eyvah eyvah geliyor geliyor geliyor. Eyvah patlayacak. Ama patlamadı. Heh, vur şuna, vur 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 vur. Vur. Beyne beyne yapıştır. Beyne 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 beyne. Eyvah patladı. Ya onlardan barut çıkıyor ya.
Öldük. Öldük mü?
Öldü. <clears throat> Hayır lan, ben nasıl öleceğim?
Sen öldün mü?
Beni hangi şey öldürebilir ki?
Enderman.
Eyvah doğru. Niye hatırlatıyorsun ya?
Benim işim bu. Uyanmak. Kapıyı kapat.
Şimdi tamam, sandık filan. Hadi dışarı çıkıyoruz. Avlanacağız.
Daha sonra ben şöyle bir şey yapacağım.
Et bulalım et.
Gel. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Bekle, eski bir gelenek vardı bende. Hani eğer kapıya eğer birisi gelirse diye şey yapacağım.
Hazır gelmişken.
Bekle.
Şimdi ahtapot öldürsem mi? Ah, örümcek. Tam aradığım şey var ya. Kendime yay yapacağım ben buna ya. Vurma lan. Lan vurma lan. Heh, yay geldi. Ay ip geldi. Bir de bir şey daha geldi. Örümcek gözü.
Elindeki taş neyden? Ha şey, kılıç.
Tahta.
Vur şuna da vur vur. Mürekkep.
Taştan yap.
Et mi çıktı? Heh, mürekkep tamam. Şimdi başka öldürebileceğim ne var? Gece bana ok lazım bir de. Hiç kendim ok yapmakla uğraşmıyorum. Bir de şu pezevenklerden toplayayım. Arada da FPS'e düş ya.
Hı hı.
Sen de mi oluyor? Eyvah eyvah eyvah, nerede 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 nerede? İnsanın lafın üstüne gelirim. Allah gel buraya, gel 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 gel. Yapıştır yapıştır yapıştır. Eyvah ölüyorum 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 ölüyorum. Öldü. Temiz. Kaç şimdi buradan. Kaç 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 kaç.
Eve bence girsen iyi olur.
Geliyorum. Ev neredeydi? Ev neredeydi? Bir dakika geliyorum. Shadow shadow. Heh. Tamam.
Ha, sakın çıkma.
Geldim. Tuzak kapısı mı yaptın dışarı?
Evde duracak mısın durmayacak mısın? Ona göre tuzak kapısını açacağım.
Ben başka yerden girsem. Tamam bir dakika, şimdi ben ne yapmaya geldim buraya? Heh, ok yapmaya geldim. Rahat rahat çalışmaya geldim. Yani bir dakika, sandıktan şey alayım ya da almayayım. Bunlar işimi görür.
Ulan ben şu sandığa bir şey atayım.
Şimdi yay nasıl oluyordu ben onu bilmiyorum. Böyle mi oluyor? Hop, yanlış yaptım. Yay nasıl oluyor kanka? Anlat bana.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Nasıl oluyor lan yay? Mal gibi kaldım burada.
Tuzak kapısını sandığın içine attım.
Vallahi şu an mal gibi kaldım ben. Şu anda. Yay nasıl yapılıyor ya? Yay nasıl yapılıyor biliyor musun?
Odunlarla veya hayır, yok, şeyle, dur bir dakika dur.
Çubukla olmuyor mu oğlum?
Çubukla şey ok gibi yap.
Nasıl yapacağım ok gibi?
Bak şimdi 9 tane şey var ya. 9 tane. Bilmiyorum ya da 4 tane.
Bende 3 tane ip var yalnız.
Ay öyle değil lan.
Ay bitti, iki tane var. Sesin az gelmeye başladı ha. Birazcık yaklaş mikrofona.
Şu an mikrofon zaten ağzımın altında değil. Kafamın üstünde duruyor.
Hadi hadi.
Oğlum yapma şöyle. Sen evde misin?
Evet.
Eski bir tuzak.
Tamam şimdi söyle bana.
Düşüneyim bir dakika. Salak atacağına şeyin sandığın içine koy.
Var bende bol bol koydum sandığın içine 32 tane. Yay nasıl yapılıyor ya? Söyler misin ya?
Bilmiyorum. Bir yerde yazıyordu sanki neyin nasıl yapıldığı. Ya
Aynen ya, bana da öyle geliyor. Ben böyle biliyordum.
kullanıcı ev kitabı. Kullanıcı ev kitabı diye bir şey olması lazım bunda.
Neyse şunun içine koyayım bunları. İşe yarar şeyleri.
Mürekkep, gözmez. İşe yarayacağını sanmıyorum ileride ama belki. Belki. Şunu da.
Sana bir öneri vereyim mi?
Ne?
Elindeki bir şey mesela bir tahtadan bir şey var ya. O yok olana kadar taşı kullanma. Diğer malzemeyi kullanma. Boşu boşuna elinde durmuş olur.
Şimdi ben biraz örümcek mi? Evet. Gel buraya canım. Gel buraya, gel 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 gel. Gel koy. Of, uçtu. Uçtu, vurdu. İki can kaldı. İki can kaldı. Vur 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 vur. Heh. Tamam, temiz. Eve kaç, eve kaç. Bir şeyler atıyorlar. Heh. Şimdi şunları alalım. Şunları alalım. Bir şey deyince. Olmadı. Tahmin etmiştim. Allah Allah. Allah Allah. Anlamadım gitti ya. Şurasını kaydedeyim ben de. C'den miydi? Evet. Ne diyeyim?
Sığınak.
İlk ev. İlk ev. Evet bakalım arkadaşlar. Az önce video şu an biraz ileri sardım çünkü şöyle bir internet bağlantısı koptu. Skype'tan bağlantı gitti. Ve <clears throat> şöyle bir şey oldu. Shadow oyundan çıktı. Server ben kurduğum için Shadow oyundan attı. İnternet bağlantısı bende gitti büyük ihtimal. Ondan tam olarak kimde gitti bilmiyorum açıkçası. Her neyse. <clears throat> Ben evin içindeydim, böyle internete girdim. Baktım bende mi yok mu diye. Bakarken bir patlama sesi geldi. Ben de evin dışındaydım. Bir geldim, yanımda creeper patlamış. Evin böyle dış bölümü paramparça. Bir de şurada bir yer yapmıştık sığınak gibi. Orası da paramparça. Yama gibi yaptım ben artık Shadow gelene kadar. Böyle oldu. Yani onu da söyleyeyim. Yani böyle yama gibi bir şey oldu. Neyse. Önemli değil o kadar. Neredesin sen şimdi, nereye gittin?
Şu an işte koyun moyun avlıyorum.
Aynen aynen, koyun avlayalım. Bakalım. Öf. Neredesin sen ya? Heh, koyun buldum. Vallahi yatak yapacağız kendimize. Gel lan buraya. Gel, Allah senin belanı versin, gel. Çok kolay öldü lan. Domuz.
Ee,
Gel buraya. Kafirin tohumu, gel buraya. Oha.
Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Heh. Oha oha oha. Gel buraya. Gel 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 gel. Nereye gitti o? Gel sen buraya. Eyvah, kılıç kırıldı. Dövmesin bu beni. Öyle artık sen de böyle. Anasını hayvanı öküzü. Üh. Zor zor öldürdük. <clears throat> Aha, kaçan oymuş. Ağaca çıkmış öküz. Can abiyle domuz ağaca çıkmış. Da koyun arıyorum ben ya. Yün lazım, yün. Ya zannedersem bir yatak yapmak için 2 tane yün gerekiyordu. Yanlış bilmiyorsam. Veya daha mı fazla?
4 tane var bende.
Oh oh. Tamam o zaman. Bende de bir tane var. Haydi evde buluşalım. Sen kömür buldun mu bu arada?
Ona bakıyorum işte ben.
Kömür.
Bakıyorum şu an.
Hadi. Heh, koyun.
İyi.
Koyun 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 koyun. Hadi sen eve git, ben geliyorum şu koyunu alıp. Hadi. Bir tane daha var, onu da alayım. Ben de 4 tane yapayım da ne olur olmaz, belki 4 tane gerekiyor.
Kömür bulmamız lazım.
Olmuyor. <clears throat> Gel hadi gel. Tamam, bırak kömürü şimdi sen. Buluruz kömürü sonra. Yatak yapalım. Eğer creeper'larla uğraşmak istemesek uyuruz, sabah olur direkt. Hile yazmayayım şimdi, yok set game, ay time set 1 2 3 falan hiç uğraşmadan. Aslında daha kolay da olsun. Nasıl olsa hilesiz oynayacağız artık. Yavaş yavaş şu hileyi kaldıralım. Az kullanıyoruz hile ama. Şimdi. Burada. Hı, bir dakika bir dakika. Ne yaptım lan ben? Hı. Al şunu. Şu eti de şuraya koy. Mantarı da koy. Bir işe yaramaz ama. Normal olmaz. <clears throat> Şimdi nasıl yapıyoruz?
Kömürü mecburen evin içinde arayacağım.
Şöyle mi? Nasıl yapıyoruz lan yatağı? Nasıl oluyor yatak? Arkadaşlar.
Bekle bakacağım.
Nasıl oluyor? Ben yanlış biliyorum büyük ihtimalle. Galiba üst üste 6 tane mi ne koyuyorduk? Böyle mi oluyordu?
Çıktı 2 dakika bakayım.
Niye benim masaya gir bakmıyor? Geri zekalı adam.
Evet, akşam oldu. Kıpırtıya. Çok videoyu biraz kestim. Çok saçma. Boş boş durduk çünkü. Bir dakika. Creeper gel buraya. Patlama patlama patlama. Şşş, sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Güzüm, sakin. Gel buraya, sakin. Şşş, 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 sakin. Vur vur vur. Sakin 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 sakin. Eyvah eyvah, sıkıştırdılar. Eyvah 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 eyvah. Allah. Gitti barut. Ulan ulan sen bozdun işim benim. Sen bozdun işim benim. Sen bozdun işimi. Eyvah zombiler. Zombiler yiyecekler beni burada. Eyvah kaç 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 kaç. Kürekle vallahi vururum ha. Yemin ederim vururum kürekle. Ağzına burnuna vururum seni. Heh, öldü, ikisi de öldü, tamam temiz. Ne kazandım? Bir şey. Hiçbir şey kazanmadım. Clipper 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 clipper. Patlama patlama, sakin ol sakin ol sakin ol. Kazmayla vuruyorum creeper'a. Ölme ölme. Şşş, şşş.
Bum.
Ölme ölme, sakin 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 sakin. Allah Allah. Ne geldi bende? Deri. Çürük et. Yuh. Zombinin etini yedim. Zehirlendim. Eyvah. Ne oldu şimdi?
Hiç. Çiğ domuz eti yersen de aynısı oluyor.
Eyvah. Eyvah eyvah. Pirzola lazım bana. Bir şey lazım. Hop hop hop.
Bana kömür lazım.
Çiğ domuz pirzolası.
Kömür, kömür lazım.
Ya mantar yesem. Artık o da zehirliyse ben öldüm. Ya bir şey olmuyormuş ki ondan. Yenmiyor değil mi lan bu zaten? Ben creeper'lara savaşmaya gidiyorum.
Hazır gitmişken birkaç tane de şey getir bari. Kömür.
Şu gece bitsin de video da bitsin. Kömür mü? Bu bana nasıl vuruyor ya?
Aha.
Bak tek tek gelin, tek tek gelin, asabımı bozmayın benim. Tek tek gelin bir kere.
Abi kömür.
Uçuyor ya resmen uçuyor, kanatlandı. Örümcek kanatlandı resmen. Ulan Allah. Her şeyim gitti üstümdeki. Her üstümde ne bok varsa hepsi gitti. Al şunları. Siz onları, ben onları size yar eder miyim lan? Konuşamadım. Ama alırım, sokarım bunu götüre. Gel buraya. Gel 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 öl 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 öl. Öl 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 öl.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi işte bir Minecraftçının oynayan, hayatta kalma yapan birisinin ilk yapması gerekenleri yapmaya çalıştık. Ne yazık ki biraz zorlana zorlana yaptık. Yok birimizin interneti gitti, yok işte birimizin yayını koptu, yok Skype'ı kapandı, Minecraft'ı kapandı derken bayağı bir şey yaşadık. Bir sonraki videoda karşınızda olacağız yine. Herkese bay bay. Klasik selamımı verdim.